Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yirmi yirmi altı Ocak arasında sevgili aslanları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş destemden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, Joker kartı çıktı. Joker kartı nedir? Bu dönem e, Joker nedir? Öngörülememezliği sembolize eder. Yani hiç beklemediğiniz olaylarla karşılaşabilirsiniz. E, ne bileyim işte birisi sizin e, birisi size duygusu olarak cevap vermiyordur. Bir anda bir bakarsınız sanki hiçbir şey olmamış ve size bir anda yazmış. E, veyahut hiç tahmin etmediğiniz bir iş teklifi, hiç tahmin etmediğiniz bir ilişki başlangıcı. Hayatımızda yepyeni bir sayfa açmayı, bembeyaz bir sayfa açmayı sembolize eder aynı zamanda. Aa, der ki ilişki konusunda senden daha genç, yaşça küçük birisini sembolize eder. Ee, ve hmm, ne diyebiliriz bununla alakalı? Yani neşelidir, e, afacandır birazcık böyle. E, o yüzden de hani hmm, mantık olarak da aslında e, küçüktür. E, o yüzden de birazcık bakıcılık yapmanız gerekebilir. Bu kişiyle alakalı yabancı gelini yabancı damadı sembolize eder. Eşcinsel birliktelik başlangıcını sembolize eder aynı zamanda. Aa, ve der ki sevgili aslan, insanlar cinsellikte korunur ama senin bu dönem iki kat üç kat daha korun, korunman lazım. Çünkü istem dışı gebelik, çünkü öngörülememezliği sembolize ettiği için istem dışı gebeliği sembolize eder aynı zamanda bu kart bizlere sevgili aslanlar. Hadi in bakalım, geldik sevgili aslanlar için son kartımıza, bu destenin son kartı. Kupaların üçlüsü. Sevgili aslanlar, gıybet, gıybet vakti, bol bol dedikodu yapacağınız bir dönemi sembolize eder. Arkadaşlarınızdan hangover yapacağınız bir dönemi sembolize eder. Veyahut işte bir home party'dir. E, parti hazırlığını sembolize eder. Bazı aslanlar için evlilik hazırlığını sembolize eder. Veyahut evlilikle alakalı ciddi planlamaların yapılacağı dönemi sembolize eder. E, vizeyi sembolize eder. Diplomayı sembolize eder. E, iş görüşmesinden başarıyla ayrılmayı sembolize eder. Aynı zamanda bu kart bizlere sevgili aslanlar. Hadi bakalım sevgili aslanlar için en eski destemin ilk kartıyla başlayalım.
Sevgili aslanlar, kupaların kralı. Kupaların kralı ne der? Bu dönem, bu dönem aslında merhametli olacağınız, balanslı, kontrollü olacağınız bir dönemi sembolize eder ama merhametin şeyini fazla kaçırma. E, ipin ucunu fazla kaçırma sevgili aslan. Çünkü kullanılmaya açık bir hale gelirsin der bu kart bizlere. Aynı zamanda alkol kullanımına çok dikkat der bu dönem. Çünkü alkolizm eşiğin çok düşük sevgili aslan. Bu dönemde der bu kart bizlere. Bu dönem çok fazla duygu değişimleri yaşayabilirsin der. Bir anda çok yüksektir enerjin, bir anda düşer veya bir anda çok düşüktür enerjin, bir anda böyle çok yükselirsin der e, bu kart bizlere. E, ilişki konusunda birazcık toksiklik olabilir bu dönem. Bol bol trip yiyebilirsin sevgili aslan der. Aa, telefondan çok fazla işinizin olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart bizlere. Hadi bakalım. Geldik ikinci kartımıza sevgili aslanlar için. Tılsımların beşlisi. Tılsımların beşlisi de nedir? Bu dönem e, der ki sevgili aslan, bir takım yardım işlerinde bulunabilirsin. Bu illa devlet dairesinde, devlete bağlı olarak hani gidip de gönüllü olarak olabilir tabii ki ama işte bir arkadaşınızın, e, ailenizin yardıma ihtiyacı vardır. Onlara maddi manevi anlamda e, yardımcı olursun der. Veya güç anlamında yardımcı olursun. İşte ne bileyim, atıyorum arkadaşın zarar der ki ya eşyalarımın kutulanması gerek, ben e, ev değiştireceğim. Ona yardıma gidebilirsiniz. Ee, uzun dönem beraber olan çiftler için der ki biz yoksulluğu beraber yaşadık. Paranın sefasını da beraber süreceğiz der bu kart bizlere. Sevgili aslanlar, bu dönem kumar ve e, çapkınlıktan uzak durmanız gereken bir dönem. Çünkü çapkınlık ve kumar eğer bir de özellikle bu dönemde ise der ki dımdızlak sokakta kalırsın sevgili aslan der bu kart bizlere. Ve bu kart der ki e, her ne olursa olsun hayatta bir umut ışığı vardır. O yüzden de hiçbir zaman umudunu kaybetme der bizlere e, tılsımların beşlisi. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe.
Kılıçların dokuzusu, kılıçların dokuzusu da nedir? Der ki yani bu dönem birazcık canını sıkacak rüyalar görebilirsin der. Veyahut iş yerinde e, birazcık baskıya maruz kalabilirsin, strese maruz kalabilirsin. E, o yüzden de diyorum ya arkadaşlar, her zaman pozitif olmakta fayda var. Çünkü bunun sonucunda der, yani bu stres ve baskının sonucunda kronik baş ağrısı, ense ağrısı, e, sırt ağrısı çekebilirsin. O yüzden de dikkat et der bu kart bizlere. Hadi bakalım, geldik son kartımıza sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, asılan adam çıktı. Asılan adam nedir? Yavaş, çok yavaş karttır. İyi haberi sembolize eder ama yavaştır. E, o yüzden de haber beklediğiniz bir takım olayların sonuca ulaşması, evet sonuca ulaşacaktır ama birazcık vakit alabilir. Sandığınızdan daha uzun sürebilir. Ee, aynı zamanda bu dönem eğer light bir takım sporlara başlamak istiyorsanız meditasyon olur, pilates olur, yoga olur, tam zamanı. Ee, bu dönem planlama yapmak için çok iyi bir dönem. Çünkü e, olaylara artık bu dönem farklı bakış açısıyla bakmaya başlayacağınız bir dönemi sembolize eder. Özellikle sanat, moda, tasarım, yani yaratıcılıkla alakalı mesleklerle uğraşan arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Çünkü farklı bakış açısını sembolize ettiği için der ki bu dönem çok iyi eserler ortaya çıkartabilirsin, çok iyi işler ortaya çıkartabilirsin der. İlişki konusunda der ki yani hmm, sevgili aslanlar, bu dönem e, bir takım şeyleri görmezden gelmek isteyebilirsin veya görmezden gelebilirsin. Çünkü bu dönem ilişki anlamında tam anlamıyla pembe gözlük takacağın bir dönem der bizlere bu kart. Evet sevgili aslanlar, sizler için yirmi yirmi altı Ocak arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.